Sevdiğin falan var mı?
Yok.
Hayırlısı Murat o zaman ya, hayırlısı yok.
Ya nasip kısmet ama yani bilmiyorum ya. Belli bir yaştan sonra da biraz şey oluyor galiba. Sıkıntı oluyor.
Ya zaten belirli bir yaştan sonra baksana. Gece kaç?
Sen hayırdır oğlum evlilik muhabbetine girdin. Sen evlenmeyi mi düşünüyorsun lan?
Gece kaç? Saat biri bi- burada bir buçuk TikTok'tayım. Çay demliyorum.
He.
Böyle olmuyor Murat ya.
Ha, o çayı Hülya demlemesi lazım normalde değil mi?
Hülya. <laughs> Yok ya, ne alaka Murat.
Hayırdır oğlum sen Hülya ile evlenmeyi mi düşünüyorsun yoksa?
Ya Hülya ile öyle bir arkadaşlığımız, dostluğumuz var ama bu aralar biraz bir tartışıyoruz, bir şey yapıyoruz. Ee,
Yani niyetinizde var mı öyle bir şey evlilik?
yo bro ne evliliği ya, öyle bir şey yok ya.
Ha diyorsun ki Hülya eğlenilecek kız yani evlenecek değil.
Öyle öyle bak Murat.
<laughs> Oğlum tamam.
Sana, sana yakışmayan sözler etme Murat.
Hangisi o zaman?
Yani bak bak.
Tamam hangisi oğlum o zaman?
No no bak Murat, ben sana bunu söyleyeyim bak. Hülya benim için değerli. Yani o laf sana yakışmıyor.
E tamam da o zaman evleneceğini evlenmeyi.
No no şimdi ben <clears throat> ben senin senin kız arkadaşın olduğu zaman ben sana bu soruyu sormam Murat. Bu eğlenmek için mi?
İyi de ben evlenmeyeceğim kızla niye görüşeyim ki?
Bir saniye, eğlenmek için mi, evlenmek için mi demez.
E sen diyorsun e, yok diyorsun.
Bu yakışmadı sana Murat.
Oğlum sen demedin mi yok dedin.
Ya tamam da yani konuşuyorum, sohbet ediyorum Murat yani.
E tamam sohbet ediyoruz oğlum.
Tamam da yani şimdi bir tanış tan, Murat bak, tanışma esnasında tanışma esnasında olduğun bir hanımefendi.
E, e, evlenilmeyecek kız eğlenilecek kızdır o zaman. He?
Yani onu demen yakışmıyor sana.
O zaman bak senin yanlışın var. O zaman diyeceksin ki bak o zaman diyeceksin.
Yok sen diyorsun ya Murat, tamam da sen her tanıştığın bir bayanla evleniyor musun? Veya konuştuğun bir bayanla evleniyor musun?
Hayır o zaman şunu hayır bir dakika şunu diyeceksin o zaman. Birbirimizi tanıma aşamasındayız diyeceksin. Yo yo e.
Öyle söyledim.
Hayır kestirip attın.
Ama sen ne bak, sen bana dedin ki evlenecek misin?
Hayır herkes izledi oğlum ke.
Ben de dedim ki konuşuyoruz, tanışıyoruz dedim.
Et hayır kestirip attın.
Yapma Murat.
Yok dedin direkt.
Yani bu bu şeyleri bana yapma Murat.
Ya senin izley tamam izleyiciye sor izleyiciye sor.
Gerek yok.
Sen kestirip attın.
Ya neyse izleyiciyi boş ver. Yani Murat senin onun bana söylemen yanlış.
Hayır oğlum bak sen kestirip attığın için söylüyorum sana.
Bak biz biz kaç senedir tanışıyoruz seninle. Muhabbetimiz de var, sohbetimiz de var. Yer gelmiştir. Sen benden bir ricada bulunmuşsun. Ben senden ricada bulunmuşumdur. Bazı şeyleri kapatmışız. Gerek yok reis.
Tamam da bak tamam da güzel kardeşim. Ben sana evlenecek mi? Yo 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 dedin.
Ya evlenme mesele değil.
Ö- öyle dersen olmaz. O zaman öyle demeyeceksin.
Sonuçta ya tamam da yani ha şimdi sen bana bunu sor.
Diyeceksin ki birbirimizi tanıyoruz.
Tanışıyor musun? Konuşuyor musun diye sorsan.
O zaman aynen bak şunu söylemen lazım.
Konuşuyorum, tanışıyorum.
Şu an birbirimizi tanışıyoruz.
Bitti yani.
Yani nasipse olur dersin geçersin. Ama sen yo yo yo.
E, ama yani onu kullanman yanlış Murat. Yani bana bana kullanman yanlış yani.
İşte sen direkt bak bak sen direkt kestirip atarsan evlenmeyi düşünmüyorum onunla demektir bu. Anladın mı?
Ya tamam da ben yani her tanıştığım insanla evleneceğim veya sen her tanıştığın insanla evleniyor musun Murat?
Hayır bak ama başka başka yere çekiyorsun. Her tanıştığınla evlenmezsin.
Konuyu sen başka yere çekiyorsun Murat.
Bak bir dinle tane tane anlatayım.
Yapma.
Oğlum bir sakin ol lan.
Ya tane tane anlatmana gerek yok Murat.
Ben sana ev- evlenmeyi düşünüyor musun diyorum.
Yanlışlık var reis.
Yo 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 diyorsun. Şimdi
Yok